When I see you, the birds all sing. My heart shines like a diamond ring. Everyone knows you're my everything. Oh, I'm so in love with you. You're the sweetest anyone could find. I'm so glad that you're mine, all mine. I'll be yours till the end of time. I'm so in love with you. I just wanted you.
Var Bir Muhabbet'e hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu. İlk iki bölümü çektik. Üçüncü bölüm ancak bugüne nasipmiş. Bugün dostlarımla birlikteyim. Şu anda onlar Zoom üzerinde canlı yayında izliyorlar bu çekimi. Tabii Var Bu Muhabbet'i hep kamera karşısında çekiyordum. Fakat kameraya bakıp konuşmak, karşında da kimse olmayınca biraz zor oluyor. Çünkü her muhabbetin bir alıcısı olmalı ki akış gerçekleşsin. Hani siz oradasınız, tamam bu çekimi alıyorsunuz, izledikten sonra alıyorsunuz fakat canlı olarak burada muhabbetin içinde olunca çok daha güzel aktığını düşünüyorum. O yüzden sağ olsunlar kırmadılar. Şu anda eşlik ediyorlar. Bizim online atölyemizi yapıyoruz hep birlikte, dostlarımla birlikte. Onlarla birlikte şu anda sizlerle birlikte yayındayız. Bugün astrolojiden konuşmak istiyorum. Neden astrolojiden konuşmak istiyorum? Bugün senenin en sert dolunayı varmış. En sert dolunayı varmış diyorum. Bunu tabii ben bilmiyorum. Ben astrolog değilim. Kendi çapında astroloji hakkında bilgi sahibiyim. İhtiyacım olduğu kadar. Zaten bundan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle astroloji ile ilgili şunu paylaşmak isterim. Şu çok konuşulur. İşte astroloji hakikat midir, bilim midir, ilim midir, saçmalık mıdır? Böyle uçlarda gider gelir düşünceler. Hatta astrolojiye saçmalık diyenler olur. Buna sinirlenilir. Önce şunu söyleyeyim. Dünya üzerinde her bilgi için uç noktalarda görüşler olduğunu düşünüyorum ben. Aslında buna kitlelerin bilgeliği deniyor. Kitlelerin bilgeliği nedir? Kitlelerin bilgeliği benim TRT'de bir belgeselde karşıma çıkan, çok hoşuma giden bir şeydi, konuydu. Şimdi bonibonları alıyorlar. Bir tane kavanozun içine dolduruyorlar. 3468 tane bonibon var burada. Ondan sonra bir ODTÜ'nün içindeydi galiba. Herkese tek tek şunu soruyorlar. Burada kaç tane bonibon var?
Tabii hiç kimse 3468 tane demeyecek. Kavanoza bakıyor. Kimisi 4000 diyor, kimisi 5000 diyor, kimisi 6000 diyor. Kimisi 30.000 diyor. Kimisi 500 diyor. Lan 500 tane olur mu? Yani oraya baktığın zaman 500 değil, 30.000 tane de olmasına pek imkan yok. Fakat böyle farklı farklı rakamlar çıkıyor. Ama hikaye şu. Tüm bu görüşleri, tüm bu sayıları toplayıp kişi sayısını böldüğünüz zaman 3466 rakamını buluyorlar. Kaçtı? 3468'di. Yani siz yeterince büyük bir havuz ortaya çıkartabilirseniz farklı görüşler en sonunda size hakikate çok yakın, belki daha da fazla yapsan tam hakikati verebiliyor. Yani astroloji saçmalıktır diyen bir kişi aslında o spektrumun bir ucunu tutuyor. Astrolojiyi putlaştıran, tapan bir kişi de diğer ucunu tutuyor. Siz onların arasında hakikate doğru gidiyorsunuz. Bir alan tutuyorsunuz. Yani bugün sizinle oluru nedir'i konuşacağız. Bir astrolog olarak değil, ben bir astrolojiden kendi yolculuğumda tamamen faydalanan bir kişi olarak bu görüşleri paylaşmak istedim. Bugün çünkü dolunay var dedim. Yani sizin de karşınıza çıkıyordur internet üzerinde. Astrolog dostlarımızın yeni ay, dolunay, işte yok retro Merkür, yok ekinoks, yok şu bu falan gibi birçok yorumları karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Astroloji bir nevi meteorolojidir. Ruhsal meteorolojidir. Ruhsal meteorolojidir. O andaki enerji potansiyellerini bizlere haberdar eder. Yani eğer hava yağmurluysa yanına şemsiye al der değil mi meteoroloji? Ya da siz baktığınız zaman mesela denize açılacağım dediğinde fırtına var derse siz denize açılmazsınız. İşte astroloji de bu potansiyelleri bize veren çok değerli bir ilimdir. 5000 yıllık bir ilimden bahsediyoruz. Hani ilim benim için ruhun bilimidir. Manaya açılmış noktadır. Astronomi görünürdeki gezegen hareketlerini verirken astroloji o hareketlerin manasını verir size. Astronomi zahir yani görünendir, astroloji batındır. Ama siz batına açılmazsanız, her şey görünenden ibaret derseniz sizin için belki saçmalık gelebilir. Tamam, bu sizin hayat yolunuzdur. Ama eğer siz şunu bilirseniz ki ya her şey enerjidir, bunu hepimiz biliyoruz. Ve her şeyin bir çekim kuvveti var ve her şeyin bir enerjisel etkisi var.
Bizler doğduğumuz vakit o anda, tam doğduğumuz anda bir fotoğraf çekiliyor. Gökyüzü fotoğrafı çekiliyor. Ve o andaki gök cisimlerinin, gezegenlerin, asteroidlerin, yıldızların, ayın, güneşin, dünyanın hepsinin konumu biz doğarken kozmik olarak bizim bedenimizde bazı ayarlarda bulunuyor. Evet, ayarlarda bulunuyor. Ve siz hayatınız boyunca bu ayarlardan etkilenebiliyorsunuz. Etkilenebiliyorsunuz, sizi etkileyebiliyor. İşte bunu yetkin bir astrologla doğum haritasını yorumlattığınız vakit mesela size hayatınıza dair çok güzel ipuçları verebildiğini görürsünüz. Mesela hep hayatımın amacı, hayatımın amacı diye arayıp arayıp diyorsunuz. Kuzey Ay düğümü diye bir şey duydunuz mu hiç? Tabii astrolojiyle ilgilenenler iyi bilirler bu konuyu. Kuzey Ay düğümü senin bu hayatta gitmen gereken yönü verir. Ne yapman gerekiyorsun? Ne diyorsun? Ruhsal Astroloji diye bir kitap var John Spiller'in. Kuzey Ay düğümü üzerine yazılmıştır. Güney Ay düğümü senin bildiğin, yani bu dünyaya gelirken getirdiğin konuları anlatır. Yani oralarda sen daha hakimsindir. Burada evler vardır, detayları vardır. Tabii şimdi astroloji deyince ilk aklımıza şey geliyor, gazetedeki burçlar gelir. Bir zamanlar öyleydi. İşte gazetenin köşesinde burçlar vardı. Onları zaten kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, döndüre döndüre şey yaparlardı. Kim oturacak tek tek haritasına bakacak her gün? Kim uğraşacak onunla? Sonra ikinci nesil astrologlar geldi. Daha böyle şeyleri görmeye başladık. Ön plana çıkan isimleri görmeye başladık. Şimdi her şeyin üçüncü nesli olduğu gibi astrolojinin de üçüncü nesli var. Üçüncü nesil kahveciler, üçüncü nesil şeyler var ya. Üçüncü nesil astrologlar var. İşin hakkını vererek, o geçmişten gelen bilgileriyle alarak bizlere bugüne anlatmaya çalışan ve kendini bu yolda adamış çok değerli astrologlar var. Tabii şunu da söyleyeyim size. Böyle deyince ya hemen ilk aklınıza gelen soru şu olmuştur. Hangi astrologla çalışacağım? Kimle çalışacağım? Ne yapacağım? Ne edeceğim? Burada önemli olan şu. Yani takip edip herkesin ruhunu izlemeniz gerekiyor. Hangisi size hitap ediyorsa. Çok farklı stiller var. Çok farklı yönler var. Mesela ben kendi adıma ilişkiler konusunda başka birisi çok uzman olduğunu, birisinin çok uzman olduğunu biliyorum. Onunla ilişkileri konuşuyorum. Eğer dünyanın siyasi gidişini takip etmek istiyorsam o konuda çok uzman bir astrolog dostumuz var. Onu seyrediyorum. İşte psikolojik yorumlar yapılacaksa bir başka dostumuz var. Onu seyrediyorum. Bunun çok çok çeşidi vardı. İşte Vedik diye bir bölüm var mesela. Vedik'i ben hiç bilmiyorum. O alan hiç bana açılmadı. Ay mesela normal şu anda bizim astrolojimiz güneş üzerinden gidiyor. Bildiğim kadarıyla Vedik ay üzerine gidiyor.
Tabii şöyle şeyler de karşımıza çıkıyor. Onunla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. Mesela Vedik astrolojiyi keşfettikten sonra öbür astroloji bana çok eskimiş geldi, çok bayatlamış geldi, saçma geldi diyen kişileri de karşımıza çıkabiliyor. Arkadaşlar bir şeyin iyi olması için diğerinin kötü olmasına gerek yok. Hepsi sana sunulmuş. Al kullan. Niye diğerine bok atmak ihtiyacı duyuyorsun ki? Bir defa astroloji 5000 yıldır gelmiş bir sistem. 5000 yıldır gelmiş bir sistem. Bir önünü iliklemen lazım. Bir saygı duyman lazım. Hani oturup etmenden, hani bu kötüdür, bu geçmişte kaldı demekten önce. Aynı şeyi şeyde de görüyorum ben. Mesela astrolojiden alıp kendisi yeni bir sistem yaratmış Human Design var. Bunlar her biri çok değerli çalışmalar. Ama ben Human Design'la tanıştıktan sonra astroloji benim için bitmiştir. Tamam, senin için bitmiştir de. Hani dediğim gibi 5000 yıllık bir birikim var. Sen kökenlere saygı gösterirsen kökenler de sana saygı gösterir. Human Design'ı da çok güzel yaparsın. Ama yok o tüy kaka dediğinde sen tamamen pazarlamacı zihniyete girmişsin demektir. O zaman da sana mana açılmaz. Çünkü bu dünyada her şeyin görünenden öte manası vardır. Ama mananın peşinde koşarak sen o manayı açamazsın. Açamazsın. Sen hazır olduğunda, ruhun o edebe girdiğinde, bak edeptir bunun adı, o bilgi sana zaten kendiliğinden açılır. Ama sen burada ayrımlara gidip, karşılaştırmalara gidip, işte hele ki pazarlamacı zihniyete girdiysen o bilgi sana açılmaz. O yüzden hepsine saygı gösterip hepsinden faydalan. Niye bir tanesini eliyorsun? Al, hepsi senin. Yaradan sunmuş. Çeşit çeşit. Eski metotlar var. 5000 yıllık, 6000 yıllık ki halen güncel bu arada söyleyeyim size. Lan biz astrolojiyi anladık da sanki hani kötü kötü deyip yenilerini üretiyoruz. Hayır, öbür tarafta Vedik var. Vedik de Allah bilir birkaç bin yıllıktır, bilmiyorum. Hint astrolojisi olduğu için o da çok eskidir. E tamam, yeni Human Design var, Pin Code var, o var, bu var. Al bunların hepsini kullan. Yani hep şunu hissetmişimdir içimde. Evrende en güzel yanıt E hepsidir. A, B, C, D'ye gerek yok. Hepsini al seç. Kullan senin için. Bak neler neler açılacak. Şimdi ruhsal yolculukta elimizde pusulalara ihtiyaç oluyor. Pusulalara ihtiyaç oluyor. Ben nereye gidiyorum, ne yapacağım, bugün ne etmeliyim? Şimdi Retro Merkür dönemi. Retro Merkür çok meşhurdur. Ama abartılır da. Yani abartılır da işte aman şöyle yapmayın, her şey işiniz ters gider, şey yapar. Zamanında benim annem derdi işte terlik ters dönerse işin ters gider gibi. Bazen batıl inançlara da gidiyor. Bu hani retronun da batıl inançlarına giriliyor da değil. Hani orada şunu söylerler sevgili astrolog dostlarımız. Yani yarım bıraktığın işleri tamamla. Oturup yeni işe başlama derler.
Oturup yeni bir kontrat yapma, oturup yeni bir şeye adım atma. Ama eğer mecbursan, çünkü o 3 haftalık bir süreçten bahsediyoruz. O 3 haftalık süreçte yeni kitap çıkartmak durumunda kalabiliyorsun. Yeni işte kontrat yapmak durumunda kalabiliyorsun, olabiliyorsun. Orada da ayağını sağlam bas. Sorun çıkabilir, <laughs> dikkatli ol derler. Elektronik eşya mümkünse alma ama alacaksan da ayağını sağlam bas derler. Hani bu illa başına kötü şeyler gelecek anlamında değildir. Bu potansiyeli bilirsen retro Merkür dönemindeyiz, o zaman biraz daha dikkatli olalım diyebilirsin. Ya da işte haritan için ya da şu andaki enerji sert bir dolunay deniyor. Niye? Akrep. Şimdi 12 burcun her biri aslında bir bilinç halini temsil eder. Bir bilinç halini temsil eder. Yani sen şu anda akrepsin diye, ben akrep burcuyum. Diğer 11'ini sallamam 11 hazineden mahrum kalmam anlamına gelir. Çünkü her birinin benim hayatıma getirdiği bir hazine var. Her bir şeyin, burcu. Akrep dediğinde ölüm, yeniden doğuş ve cinselliktir mesela teması. Onun bir de tam zıttı vardır, tamamlanışı vardır boğa. Boğa da yaşam enerjisidir. İşte ne bileyim, Başak, hizmet, hizmet bilincidir. Tam ötesinde balık vardır, tam zıttında. O da teslimiyeti anlatır. Böyle böyle her burcun bizlere armağanları vardır. Şimdi bu kadar zenginlik sunulmuşken bize, bunların içindeki 12'sinin de her birinin armağanlarını kabul ettiğim vakit, onlarla güzel iletişime geçtiğim vakit, orada onarımlar gerçekleştirdiğim vakit, bazı burçlarla iletişimler zorludur çünkü. Onarımlar gerekir. Şu anda bir astrolog dostumuz da şu anda şeyde yayında. Ben de o da takip etsin. Düzeltecek ya da eklenecek bir şeyler varsa bana yaz oradan, tamam mı? Ben çünkü şu anda tamamen dediğim gibi kullanıcı olarak görüşlerimi paylaşıyorum. Yolda nasıl ilerlediğimi paylaşıyorum size. Profesyoneller ayrı şekilde anlatırlar size. Bu 12'sinden de aldığım vakit bu enerji, yani artık hayatında o ruhsal yolculukta çok güzel yerlere varırsın. Bir de haritayı aşmak diye bir kavram da vardır. Ondan da size bahsedeyim. Siz bu ruhsal gelişim yolculuğunda, bu öze erim yolculuğunda ilerledikçe önceleri şey diye düşünürsünüz.
Bu gezegen etkileri falan acaba köstekliyor mu diye düşünürsünüz. Ulan retro Merkür girdi, lan girdi bize falan gibisinden şeyler gelir, düşünceler gelir. Ama bir süre sonra fark edersiniz ki aslında köstek gibi görünen de size destektir. Çünkü Yaradan öyle bir sistem kurmuş ki her daim destekliyor. Köstek gibi görünen de destektir. Siz belli bir bilince geldikten sonra artık haritayı aşmak denen kavram çıkıyor karşınıza. O harita artık geride kalıyor. Ama şimdi bunu duyunca da ben haritayı aştım. Ben harita artık beni etkilemiyor. Hocam ben biliyorum, ben haritayı, öyle değil o hikaye değil. Sen bunu söylüyorsan senin daha çok yolun var. Ben sana söyleyeyim, öyle değil o hikaye. O kendiliğinden oluyor ama haritayı aşmış bir bilinç olsam bile her daim yeni aylar, dolunaylar, ekinokslar, işte çeşitli olaylar, yani göksel olaylar her daim hayatımızda etkili olmaya devam ediyor. Bunlar size ilahi hediyeler aslında. Şimdi ilahi hediyeler var ki mesela nasıl söyleyeyim? Tohum ekmenin bir dönemi vardır. Hasadın bir dönemi vardır. Yeni aylar tohum ekme dönemidir. İşte biz şu anda Akrep dolunayındayız. Yani dolunaylar tamamlamış demekse biz bunun tohumlarını ne zaman ektik? 15 Kasım 2020'deki Akrep yeni ayında ektik. Bakın arada 6 aylık bir süre var. Ektiğiniz tohumlar şimdi biçiliyor. Şimdi bunlara dikkat edersek, her birini ilahi kapı olarak alırsak, ekinoksları da, ay tutulmalarını da, güneş tutulmalarını da hepsini alırsak, değerlendirirsek, işte yolculuğumuza bunlar bize çok destek olurlar. Yoksa yaşar gideriz. Her günümüz ayrı güne benzer. Bugün ne? Bugün işte kaç? 27 Nisan, yarın 28 Nisan, öbür gün 29 Nisan. Böyle yaşar gidersin. Ama farkına varırsan doğayla, bu çünkü kurduğun ilişki doğayla iletişimdir. O doğayla iletişime geçersen aslında geçtiğin doğa sensindir. Senin içindedir. Çünkü sen ne kadar almıyorum desen de o enerjileri, kozmik etkileri alıyorsun. Alıyorsun, farkında değilsin. Söyleyeyim şimdi burada seyreden kadınlara soruyorum. Bir ayın içinde kaç tane ruh hali değiştiriyorsunuz?
Biliyor musunuz? Kadim kültürler bir ay için 16 tane tanrıça belirlemişler. Bu ne demek? Bir kadının 16 ayrı ruh hali var bir ayın içinde. Neden? Ay hareket ediyor. Ay hareket ettikçe ruh halleri değişiyor. Şimdi bunu kadim kültürler biliyor. Sen acaba ne oluyor da halinde? Hele dolunaylarda. Dolunaylarda böyle gerginlikler artıyor. İşte gerilimler başlıyor. İşte ne oluyor? Niye ben böyleyim? Dolunaydan özellikle dişil enerjisi çok kuvvetli kadınlarda benim gözlemlediğim o dolunay etkisi çok daha etkili oluyor. Hani ben hatta böyle o gerginliği hissettiğim vakit, dolunayla çok bağlantılı olduğunu hissettiğim vakit mesela biraz daha dikkatli yaklaşırım o karşımdaki kişiyle. Bilirim ki o şu anda başka bir etki içinde. Bunları bildiğiniz zaman, takip ettiğiniz zaman o zaman işiniz daha kolaylaşıyor. Şimdi eline böyle güzel bir pusula verilmişken al bunu kullan. Ama dersen ki yok ya ben böyle şeylere inanmıyorum. Sen bilirsin canım yani. Velhasıl kelam, biz astroloji için şunu söyleyebiliriz. Bir dostumuz paylaşmış bu düşüncesini. Astroloji insanın kullanım kılavuzunu kendisine verilmesidir. Yani o doğum haritasını inceleyerek, evlerinizin, gezegenlerinizin yönünü inceleyerek size bu yolculukta çok güzel bir yol haritası, bir kullanım kılavuzu sunulur. Tabii burada dediğim gibi soru işareti şuradan gelir. Peki nasıl yapacağız? Ne yapmalıyız bu dakikadan sonra? Gidip astroloji eğitimi mi alalım? Kurslara mı gidelim ya da astrologlarla mı çalışalım? Şimdi ben şunu söyleyeyim size. Ben astroloji eğitimi almadım. Eğer siz astroloji alanında çalışmak, derinleşmek istiyorsanız elbette ki astroloji eğitimi almanız lazım. Ama temelini almak istiyorsanız çok güzel kitaplar var. Onlardan temellerini alabilirsiniz. Hangi burçların temel özellikleri olabilir, elementleri olabilir. Aynı zamanda size uygun, ruhunuza uygun olduğunu düşündüğünüz bir dostunuzla ya da bir astrolog arkadaşımızla oturup çalışabilirsiniz. Yani size astroloji yorumları yaparlar, işte daha doğrusu haritanızı güzelce anlatırlar. Fakat burada dediğim gibi takip edin. Hani sizin ruhunuza uyuyor mu, uymuyor mu? Ha, yazıları olmayan kişiler de olabilir. Çok iyi kişiler de var. Yani çok iyi dostlarımız da var. Kimisi daha ön planda, kimisi daha arka planda. Takip edip kendinizin karar vermesini öneririm. Tabii ruhsal konulara girdiyseniz bu yolculuktayken mutlaka astroloji çalışan arkadaşlarınız vardır eminim. Artık çok sayıda dostumuz bu konuda ilgileniyor. Belki o yolculukta olan arkadaşlarınız, dostlarınızla çalışabilirsiniz.
Ben nasıl oldu? Derki'de astrolog dostlarımız vardı. Onların yazılarını takip ederken, onlarla birebir muhabbet ederken o temelleri aldım. Sonra da her daim selam ederim kendisine. Benim sevgili üstadım Fatma Meryem Suna astrolojinin özünü özellikle bir dağ üzerinden geçip bu gezegenleri ve nasıl kullanabileceğimiz konusunda çok güzel örnekler sundu bana. Ondan sonra da o benim içimde oturdu. Şimdi dediğim gibi kullanıyorum. Bugün de gerçekten Akrep dolunayı var. Hep söylüyorum. Bir de Akrep burcuyuz tabii. Bir yandan da <laughs> böyle bir yan var. Yeniden doğum konusunda bir tema olabilir. Hatta bir arkadaşım, astrolog dostum çok güzel bir anahtarlar vermiş. Size okumak istiyorum. Didem Çağla Çelik, selam olsun kendisine. Hani örnek olması açısından söylüyorum. Sonuçta bu programı belki bir sene sonra seyredeceksiniz. Belki 6 ay sonra seyredeceksiniz. O dönemde yeni ay ve dolunay temaları çok farklı olabilir. Fakat dediğim gibi takip ederek bu yazılanları siz de aşağı yukarı neler olduğunu öğrenebilirsiniz. Didem'in bana mesajını, kendisinden dedim ki ya bugün ne olacak ne edecek biraz anahtar versene dedim. Akrep Burcu'nun ana teması ölüm ve yeniden doğumdur. Sonbaharla birlikte doğadaki bazı canlılar ve bitkiler toprak altına girer, çürür, fosilleşir. Amaç ilkbahara hazırlıktır. 15 Kasım 2020'deki Akrep Yeni Ayı'nın bugün 15 Kasım 2020'deki Akrep Yeni Ayı'nın 6 aylık bilançosudur. Hayatımızdaki çürümüş olan kişileri, olayları, bizi harekete geçmekte zorlayan engelleri, prangaları gördük. Ama bunları fark ettik mi? Bunlar için nasıl mücadele ettik? Bunların sorgulaması. Yani ölmeden önce ölüp yeni ay enerjisiyle neleri idrak ettik ve değiştirdik? Hayatımızın direksiyonunda kim var? 15 Kasım'da eril ve dişil gezegeni Mars ve Venüs birbirlerine karşıt açıdaydı, yani restleşiyorlardı. Bu ikili ilişkilerde kaybetme korkusundan dolayı baskı ve kıskançlıklara sebep oldu. Batini olarak da hayır diyememekten dolayı içsel dengemiz bozuldu. Bu dolunayda ise seçimlerimizi, yol ayrımlarımızı, konu olarak neyi başlattıysak onun sonucunu göreceğiz. Yeni ayda ne ekmiştik, şimdi neyin sonuçlarını alıyoruz. Tabii bu konularda kişilerin haritalarında akrep ve boğa hangi evlerindeyse olaylar ona göre gelişir. Herkesinki kendine özneldir demiş. Yani evinizde akrep ve dolunay neredeyse bu akrep ve boğa bu dolunayda buna dair temalar yaşayacaksınız ve dönüşeceksiniz demiş. Sevgili Didem, selam olsun.
Bu kısaca size astrolojiden bahsetmek istedim bu haftaki bölümümüzde. Elbette ki yani hani o kadar derya deniz bir konu ki ancak bu kadarından bahsedebiliyorum. Elbette sorularınız vardır, paylaşılması gerekenler, daha derinleşmesi gerekenler vardır. Ama şimdilik Var Bir Muhabbet'te bu kadar olsun. Bir başka bölümde yeni bir muhabbet yapacağız. Bakalım o zaman neler açılacak. Bir sonraki bölümde kavuşmak üzere yeniden öpüyorum hepinize.
When I see you, the birds all sing. My heart shines like a diamond ring. Everyone knows you're my everything. Oh, I'm so in love with you. You're the sweetest anyone could find. I'm so glad that you're mine, oh mine. I'll be yours till the end of time. I'm so in love with you. I just wanted you.